Bismillahirrahmanirrahim. Biz nereye geldik? Ev lev nuhsinu qitalen lettema'nakum fihi ve innema kaluhu, bunu niçin söylediler? Dagalen ve istihzan. Dagalen yani fesaden, fesad için, bozgunculuk için ve istihzan, istihza için. Yani efendim, birinci mana lev na'lemu ma yasihhu en yusamma qitalen lettebe'nakum fihi lakin ma entum aleyhi leyse biqitalin bel ilqa'un bil enfusi ile tehlüketi. Demek ki yani bunu fesad için söylemiş. Bozgunculuk için. Diğer mana ise ev lev nuhsinu qitalen lettebe'nakum fihi. Bunu da istihza için yani. Onlarla eğlenmek için söylemişlerdir. Evet. <clears throat> وَهُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْاِيمَانِ. Evet. Onlar o gün yani imandan çok küfre daha yakındırlar. Evet. Küfre daha yakındırlar. Niçin? Yakın idiler. Demek ki li'inhizalihim ve kelamihim haza. Evet. Demek ki efendim inhizal etmişler, yani askerlerini çekmişler efendim, savaş meydanından ve kelamihim haza tabi. Yani böyle demeleri içindir yani. Efendim, yani li'inhizalihim efendim, yani bu da efendim, askerlerini çekmeleri, ondan sonra ve kelamihim haza ve böyle demeleri içindir. Demek ki küfre efendim akrabu efendim minhum min ve lil küfri yevmeyzin akrabu minhum lil iman yani. Tabii.
Evet. وَقِيلَ هُمْ لِأَهْلِ الْكُفْرِ أَقْرَبُ نَصْرَةً مِنْهُمْ لِأَهْلِ الْإِيمَانِ إِذْ كَانَ اِنْخِزَالُهُمْ وَمَقَالُهُمْ تَقْوِيَةً لِلْمُشْرِكِينَ وَتَخْزِيلًا لِلْمُؤْمِنِينَ. Yani şöyle de yani denilmiştir. وَقِيلَ hum onlar manası yani li ehlil küfri, küfrün ehline akrabu daha yakındır. Ne yönden? Nasratan minhum li ehlil imani. Evet. Yani onlar müminlerden çok kafirlere daha yakın idiler. Yani zira geri çekmeleri ve böyle demeleri müşrikler için takviye ve müminler için de efendim zafiyettir. Yani onları takzil ettiler. Yani ne demek? Yani yardımda bıraktılar, mahrum bıraktılar yani. O takzilen lil müminin yani. İşte o zaman demek ki ikinci manada hum li ehlil küfri akrabu daha. Nasratan minhum li ehlil imani yani. Yani daha yani onlar için yani yardım bakımından minhum li ehlil imani efendim yani efendim onlar müminlerden çok kafirlere daha efendim nusret bakımından, yardım bakımından daha yakın. Neden? Çünkü iskâne inhizaluhum, çünkü onların inhizalı yani geri çekilmeleri ve makaluhum, onların makalı sözü efendim, takviyeten lil müşrikin, müşriklere takviyedir ve takzilen lil müminin, müminlere de bir takzildir. Yani yardımsız bırakmaktır yani. Efendim, zaafa düşürmektir yani. Müminleri. Evet. Yekulune bi efvahihim ma leyse fi kulubihim. Evet. Evet, ağızlarıyla kalplerinde olmayanı söylüyorlar yani. Yekuluna diyorlar bi efvahihim ağızlarıyla ma o şey ki leyse fi kulubihim, kalplerinde olmayan. Yani yusirune hilafe ma yudmirune.
Yani içlerinde sakladıklarının aksini efendim gösteriyorlar, meydana çıkarıyorlar. Evet, la tuvatiu kulubuhum kalpleri muvaffakat etmez elsinetehum bil imani iman ile efendim kalpleri efendim elsinetehum olan lisanlarına efendim muvaffakat etmiyor. Efendim, evet. Kalpleri yani imanda dinlerine uymamaktadır demektir. Evet. La tuvati'u yani uymuyor, muvaffakat etmiyor. Ve idafetul kavli ilel efvahi te'kidun ve tasvirun. Yani bu izafe yani kavlin izafesi yekulune bi efvahihim yani. Kavl zaten efendim efvah ile ma leyse fi kulubihim. Ve idafetul kavli ilel efvahi te'kidun ve tasvirun yani. Tekid ve tasvirdir yani. Sözün mesela ağızlara isnad, izafe edilmesi tekid ve tasvir içindir. Yani efendim, mesela ve tairin yetiru bi cenahayhi. Yetiru zaten efendim yani kendi yetiru deyince zaten bir cenahayhidir yani. Ama bir cenahay de geliyor efendim tekid içindir yani. Efendim. Bu da mesela kavl zaten ağızla oluyor yani ağızla dille yani efendim kavl lafzi kavl mesela efendim ağızla ağız içinde yani dil ile ağız dilin mesela yeridir. Onunla oluyor zaten. Efendim nefsi kavl ise kalpteki olan efendim kavldir. O mecazidir yani. Şimdi kavl madem ki yani ağızla oluyor o zaman bir efvahihim demek yani tekit ediyor yani. Yani hani ayet ne diyor? Yetiru bi cenahayhi yani. Mesela ayet efendim evet. Ve la tairin yetiru bi cenahayhi bak.
Evet. Yetiru yani efendim uçuyor, uçuyor. Zaten bir cenahihi. Ondan başka var mı? Ama o tekit için demek geliyor. Bu da yekulune bi efvahihim ma leyse fi kulubihim. Ve idafetul kavli ilel efvahi efendim kavlun mesela efvaha efendim izafeti yani isnadı yekulune bi efvahihim. Yani. Efvahihim efendim. Onun isnadı demek ki tekidun ve tasvirun. Tekiddir ve tasvirdir yani. Efendim, yani suretini çıkarıyor yani. Evet. Evet. Evet, sözün ağızlara yani isnad edilmesi tekid ve tasvir içindir. Evet. Suretini efendim ifade etmek için. Evet, yoksa mesela kavl zaten efendim ağızla oluyor yani. Ağızdaki olan dil ile oluyor işte. Teyyaran da yani uçmak da cenahaynla oluyor yani. Demek tekit için. Vallahu alemu bima yektumun. Evet, Allah Celle Celaluhu onların gizlediklerini pek iyi bilmektedir. Evet. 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 Minen nifaki ve ma yahlu bihi ba'duhum ila ba'din. Evet. Evet. Yani münafıklık ve birbirlerine efendim baş başa kaldıklarında efendim söyledikleri şeyleri daha iyi bilendir Allah Celle Celaluhu. Yani ve ma yahlu bihi ba'duhum ila ba'd yani. Yahlu bihi yani baş başa kaldıkları bazıları bazılarıyla baş başa kaldıkları zaman aralarında konuştuklarını Allah Celle Celaluhu iyi, en iyi bilendir yani. Evet. Yani münafıklık ve birbirlerine mesela efendim, sokulmaları gibi yani efendim yani yan yana baş başa efendim kaldıkları zaman efendim, söylediklerini evet, daha iyi bilendir Allah Celle Celaluhu. Fe innehu ya'lemuhu mufassalan bi ilmin vacibin yani. Vacip yani lazım yani bir ilimle.
Evet. Evet. Lazım bir ilimle Allah Celle Celaluhu ezeli ilimle efendim biliyor Celle Celaluhu. Efendim. Ha, evet. Bir ilmin efendim vacibin yani. Evet. Bir ilmin vacibin yani demek ki ya'lemuhu mufassalan ey yakinen kat'iyen yani. Efendim. Aha. Evet. Allah Celle Celaluhu yakinen biliyor, mesela mufassalan biliyor. Efendim, ondan sonra bir ilmin vacibin ey lazımina. Lazım olan bir ilimde. Efendim, ona mesela Allah Celle Celaluhu ya ait olan efendim o ezeli ilimle onları biliyor. Ha, evet. Ha, vacibin lazımin yani. Evet. Ve mufassal biliyor yani. Tafsilatlı bilir yani. Ama onlar mücmelen yani emarelerle bilir yani. Ve entum ta'lemunehu mücmelen, mücmel olarak, özet olarak bir emaratin bazı işaretlerle, alametlerle bilirsiniz yani. Ama Allah mufassalan bilir. Tafsilatlı bilir yani. Ellezine kalu raf'un bedelen min vavi yektumune. Yani yektumune yani ellezine kalu işte. Onun bedelidir. Yektumune zamirinden bedeldir. Ev nesbun ala zemni yani. Yani ezummüllezine efendim kalu yani. Anillezine kalu. Ezummüllezine tabi. Ezummu yani zem ediyorum. Onları yeriyorum. Evil vasfi yani nesbun ala zemmi evil vasfi veya da vasf oluyor, sıfat oluyor. Ellezine ol efendim lillezine nafaku yani o münafıklar ne diyorlar? Ellezine kalu işte. Onları sıfat oluyor. Ev cerrun veya mecrurdur onun yani. Yani nesbun mensuptur veya mesela raf'un merfu'dur veya cerrun mecrurdur. Yani bedelen mined damiri fi bi efvahihim. Efvahihim yani işte o him. Efvahihim yani. O himden yani. Him zamirinden ki mecrurdur. Tabi muzaf ileyhidir. Bu da cer mecrurdur. Demek ki mahallen mecrur ne oluyor? Efendim, onun bedeli oluyor.
Ev kulubihim yani veya mesela efendim efvahdaki olan muzaf ileyhi olan o zamir efvahihim veya kulubihim yani. Ke kavlihi.